Bugün İstanbul'un çok özel mekanlarından birindeyiz. Böylesine enerjisi yüksek bir buluşma sizin için neler ifade ediyor? Şu ana kadarki gözlemleriniz nelerdir?
Bu mekan tabii ki çok hissiyatı olan, duyguları olan bir mekan ve bu tür mekanların aslında bu tür yaratıcı, faydalı işlere ev sahipliği yapması da çok değerli gerçekten. En değerli şey fikir. Yani fikirden daha değerli bir şey yok. Burada da yeni fikirler, güçlü fikirler konuşuluyor, ortaya çıkıyor. Bunun bir parçası olmak benim için mutluluk verici.
Evet, teşekkürler. Türkiye'nin kalkınması adına birçok projede başarılı işler yapıyorsunuz. Sizce başarılı bir marka oluşturmanın temel sırrı nedir?
Öncelikle tutarlı olmak diye düşünüyorum. Yani bir gün dediğimiz ertesi gün başka bir şeye evrilmemeli ve yaptığı alanda bir fark yaratmak, bir şeyi daha farklı, daha iyi yapmak. Bazı konularda belki de inatçı olmayı da gerektiriyor bu. Çünkü çok defa denemek gerekiyor bir şeyi başarabilmek için ve markanın duygulara hitap etmesi, bu noktada insanlarla bağ kurması ve sahiplenilmesi için aslında değer odaklı olması bence bir markayı güçlendiren faktörler.
Teşekkürler. Peki siz hem holding adına genç girişimcilere ve kendi markasını kurmak isteyen gençlere neler tavsiye edersiniz? Nelerden ilham almalarını tavsiye edersiniz?
Öncelikle bence dünyada, yani dünyayı takip etmek çok önemli. Trendleri takip etmek çok önemli. Ama oralara kapılıp da aslında jenerik olmak veya bir tekrar etmek bazen risk olabiliyor. O yüzden biz Türkiye'den çıkan girişimciler farklı ne söyleyebiliriz? Aslında kendi özümüzdeki bulabileceğimiz değerler, oradaki bizim aslında evrensel olarak katma değer sunabileceğimiz güçlü taraflarımız ne? Onlarla birleştirdiğimiz zaman fark yaratabiliyoruz. İşte Türk insanının pratik olması, çözüm odaklı olması, yaratıcı olması, bu yönlerimizle, güçlü yönlerimizle sahaya çıkmamız gerekiyor. Zayıf yönlerini iyileştirmek yerine iyi olduklarında en iyi olmak için bence bir strateji geliştirmeleri daha doğru olur.